Herkese merhaba. Bugün günlerden 24 Mart 2021 Manşet'e hoş geldiniz. AKP Kongresi konuşuluyor. Daha fare doğurdu. Herkes AKP Kongresi'nde bir manifesto bir şey filan bekliyordu. Fakat bilmiyor musunuz ki geçen haftadan bu haftaya şu son bir haftada yaşananlar, şu son bir haftada yaşanan depremler zaten yeterliydi. Ayrıca kongrede yeni bir şey yapmaya, yeni bir icat çıkartmaya falan gerek yoktu. İşin bir tarafı böyle. Bir diğer tarafı da şu. Eleştiriliyor işte bütün kanallarda Erdoğan konuşuyor vesaire filan. Ya bu hep böyle zaten. Erdoğan ne zaman kürsüye çıksa başından sonuna kadar kanalların vermesi farz o ülkede. Bir başka farz olan şeyi daha söyleyeyim. Yani bırak Erdoğan'ı, Erdoğan'ın arabası görüldüğünde dahi yayınlar kesiliyor. İşte aman Erdoğan'ın arabası görüldü, işte Anıtkabir'e giriş yapıyor. Şimdi şu caddeden geçiyor. İşte şu anda spor salonu yerleşkesine girdi filan. Böyle yani. Yani o Mercedes görüldüğünde o Mercedes kadraja girdiği andan itibaren her şey kesiliyor ve yayına geçiliyor. Böyle bir ülke. Evet. Tek parti devleti ya da parti devleti deniyor. Saray devleti desek daha doğru. AKP Kongresi ile ilgili kritiklere bakacağız ama en çok tartışılan konu tabii Lebalep kongre meselesi. Fahrettin Koca kongreden bir gün önce böyle bir tweet attı. 26 bin vaka, 138 ölümden bahsediyor. Aman dikkat edin diyor. Sağlığımızı tehdit eden bir durum var. <clears throat> Tedbir alalım falan diyor. Neyse. Tabii bu bakanın bu tweetine çok tepki geldi. Yani sen böyle söylüyorsun ama kardeşim yani partinin yaptığı kongreye bakar mısın? Yani konserler yasak, AKP'nin kongre yapması serbest. Miting yasak, AKP'ye kongre serbest. 3 kişi bir araya gelip bir etkinlik yapmaya kalktığında korona tedbirleri deniyor. AKP'ye kongre hem de kapalı salonlarda serbest. Hem de yurdun dört bir tarafından kaldırılan otobüslerle ve maskesiz. Ha deniyor ki işte efendim bu ayrıcalıklı zümre hem kendilerine test yapıyor hem de işte efendim düzenli test yapıyor hem de efendim en kalitelisinden aşıyı oldu. Aşıyı vuruldu daha doğrusu. Şimdi ona bakalım. CHP'li milletvekili Murat Emir demiş ki AKP kongresinde tribündekilere test dahi yapılmazken salondaki 1500 delegenin testi AKP Genel Merkezi'nde üstelik kamu görevlisi sağlıkçılar tarafından yapıldı. Vatandaş 250 TL öderken diyor. Evet, delegelerin test masrafı cebinden çıkmış devletin. Devletin cebinden dediğim yani delegelerin test masrafını vatandaş ödüyor. Bir başka grafik, bilmiyorsunuz ama öğrenin yani gerçekten. Bu grafik şu. Avrupa'dan, Avrupa Birliği'nden Avrupa Birliği üyesi olmayan diğer ülkelere Export edilen, ihraç edilen ya da gönderilen aşı miktarı. En tepede Birleşik Krallık, İngiltere var ki İngiltere artık Avrupa Birliği üyesi değil. En çok İngiltere'ye 10 milyon doz gelmiş. Sonra Kanada, Japonya, Meksika, Arabistan ve Türkiye diyor. Bir bakıyorsunuz Türkiye 6. sırada. Peki Türkiye'ye 1,5 ila 2 milyon doz gelen aşı, aşağıda bakıyorsunuz. Şurada skala var. Bakın 0 ile 2 arasında Türkiye'nin yeri 1,5 ile 2 arasında. Yani aşağı yukarı 1 nokta, yani buradaki grafiğe göre 1,8 milyon doz civarı bir aşı gelmiş Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye. Peki Avrupa Birliği'ndeki aşı ne? Oxford AstraZeneca mı? Hayır değil, o İngiliz aşısı. Almanya'da, Almanya çıkışlı, işte Belçika'da da üretim tesisleri olan Pfizer-BioNTech aşısı ki bugüne kadar ki en muteber aşı icat eden Türkler Time'a kapak oldular ve Alman devlet nişanını aldılar. Özlem Türeci ve Uğur Şahin. Pfizer-BioNTech aşısı Türkiye'ye bu grafiğe göre 1,8 milyon doz yollanmış. Peki bu 1,8 milyon doz nerede? Kim vuruldu bu aşıları? Cevap vereyim mi? Vermeyeyim isterseniz yani. İsterseniz vermeyeyim. Bütün hayvanlar eşittir fakat bazıları diğerlerinden daha eşittir diyor George Orwell. George Orwell 47 yaşında vefat etti. 1950. 1984 diye meşhur kitabıyla bilinir. Ölümünden 34 sene sonrasını tahmin edip yazdığı. Ama değil 1984, 2024'te de geçerli bu kitap. Belki sonrasında da geçerli olacak. Yalçın Karatepe sormuş, takip edemedim kongreyi, kayda değer bir şey söyledi mi diyor Erdoğan'ı kastederek. Kar mikrop kırıyormuş. Çok güzel cevap. Gerçekten böyle dedi. Ankara karlı. Kar yağışına bakıp kar mikrop kırıyor dedi. Bir başkası da yastığımızın altındakileri istedi yine. Aldığını unutuyor hep demiş. Sadece bunu demedi. Yurt dışına sermaye kaçıran, yurt dışına para kaçıran, servet kaçıran iş adamlarını da tehdit etti. Getirin paralarınızı dedi. Bakalım ne yapacak? Bekleyip göreceğiz. Raporlar hesabı çok güzel bir toparlama yapmış ve iktidardaki ilk AKP kongresinden 7. kongreye doların seyrini sıralamış. Bakın ilk kongrede 12 Ekim 2003 kongresinde dolar 1.37, ikinci kongrede 1.44, üçüncü kongrede 1.48 diye gidiyor. Ama dikkatinizi çekmek istediğim şey şu.
Yani 2003 ile 2006 arasında 3 senede dolar 1.37'den 1.44'e. 2003'ten 2009'a 1.37'den 1.48'e. 2003'ten 2012'ye 1.37'den 1.78'e çıkmış. Yani 2003'ten 2012'ye 9 senede dolar yani 0. Yani 40 kuruş kadar değerlenmiş. Hadi öyle söyleyeyim. 40 kuruş. 2003'ten 2012'ye 9 senede ki bu 1.37'den 1.78'e gelmek normal. Normal bir seyir yani. Emin olun normal yani. Ama ondan sonra nasıl katlandığını görüyorsunuz. Gerçek rakam bu. Ha ama dolarla maaş almıyorsanız problem yok. Kongreden bir gün önce Mahir Ünal'ın şu zat ki Mahir Ünal AKP çelik çekirdeğinin içindedir. Ve trollerin başıdır. Bu yeşil top falan filan meselesini bu icat etti. Ondan dolayı da biraz yıprandı ismi, onu da söyleyeyim. Çelik çekirdeğin içindedir. Yani 10 kişinin bildiğini bu da bilir. 8 kişinin bildiğini bu da bilir. 5 kişinin bildiğini bu da bilir. Böyle bir fonksiyonu var. Kelebek'e verdiği söyleşinin sonunda, içinde daha doğrusu şunu söylemiş. Diyor ki hazırlıklarımızı tamamlamamız 19 yıl sürdü. Asıl şimdi başlıyoruz. 20 yaşındaki bir parti 19 yıl iktidarda artık yetmez mi diyenlere böyle demiş. Hazırlıkları tamamlamamız 19 yılı sürdü. Asıl şimdi başlıyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Başınızdaki belanın farkındasınızdır umarım. Kritik etmeyeceğim. Kongreden bir kare ve evet dairenin içerisinde olan oval kırmızı çemberin içerisinde olan kişi Sadık Albayrak, Berat Albayrak'ın babası efendim, Erdoğan'ın dünürü. Hemen Erdoğan ailesinin arkasında görüyorsunuz. O arada Bilal Erdoğan da babasının arkasında görüyorsunuz. Olan olmayanlara bakalım. Berat Albayrak kongrede yoktu. Gözler onu aradı. Ama babası vardı. Babası vekaleten gelmiş. Öbür damat yani biri yokken ben de gelmiş olmayayım diye herhalde gelmedi veya davet edilmedi bilmiyorum. Selçuk Bayraktar. İkinci damat da yoktu. Erdoğan'ın çocuklarından sadece Bilal Erdoğan vardı. Kızları yoktu. Öyle söyleyeyim. Ama görüyorsunuz protokolde sıralanıyorlar. Aile olmak dışında hiçbir sıfatları yok. Ne Sadık Albayrak'ın ne Bilal Erdoğan'ın aile olmak dışında hiçbir sıfatı yok. Ama görüyorsunuz protokolde Erdoğan'ın yanında arkasında hizalanıyorlar. Tabi Sadık Albayrak'ın özellikle gelip Erdoğan'a çok yakın bir noktada bu karede böyle poz vermesi veya böyle görüntülenmesi de aramızda bir sorun yokun bir kere daha altını çizmek. Berat yok ama ben buradayım, bir problem yok gençler falan mesajı yani.
Bu da işte efendim niye havuç dağıtma kongresi dedik? Onun izahı buradaki listede şu var, 75 kişi var. Yani 75 MKYK üyesi, onun yanında da 35 yedek üye var. Normalde 50 MKYK üyesi varmış. Bilmiyorum ben sayıları da eskiden takip ederdim. Siyaseti çok yakın izlerken Ankara'da. Daha sonra bir önemi yok. MKYK'da, GİK'te, parti meclisinde kimin olup olmadığı beni ilgilendirmiyor. Partililer düşünsün. Gerçekten o bir parti içi meseledir. Parti içi idrar yarışıdır. MKYK'ya girmek, kart vizite bunu bastırmak falan filan tamamen bir parti içi mesele. Başka bir şey değil yani. Diğer partilere caka aracı yani. Başka bir şey değil. Caka yapma aracı. Her neyse zaten şunu da söyleyeyim. Bundan önceki AKP, MKYK üyelerinden 5 kişinin ismini sayabilir misiniz? Sayamazsınız. Ama her kongrede bu listeler böyle aman Allah'ım bir şeymiş gibi konuşulur. Ahmet girdi, Mehmet girmedi, Leyla girdi, Ayşe girmedi. Giren niye girdi, çıkan niye çıktı? Bir sürü kritiği yapılır. Kongre gününden sonra da unutulur. Türk siyaseti böyle bir şey. Şimdi bu defa şöyle bir şey olmuş. Niye havuç dağıtma kongresi dedim? Bu listenin havuçtan başka hiçbir önemi yok. Şimdi Erdoğan hem servet dağıtıyor, hem para dağıtıyor, hem makam, koltuk vesaire dağıtıyor. O arada küskünlere de bir şey yapmak zorunda. Bakanlıktan aldığı adamı oraya koyacak. Belediye başkanlığından gideni buraya koyacak. Öbürü beriki işte milletvekili adayı yapmamış ama bu sefer burada başka bir pozisyon verecek falan. Kolay değil. Şimdi aradan da 19 sene geçmiş. Yani iktidarda da ve aşağıda da bir şey birikiyor. Yani bir kitle birikiyor ve bu kitle bir şey bekliyor yani. O herkes ben yeterince yaptım bunu 2 dönem 3 dönem artık emekli olayım falan da demiyor. Her neyse ondan dolayı 50 kişilik MKYK listesini 75'e çıkardı. Bir de 35 yedek ekledi ve bunlar da asil gibidir dedi. Etti mi 110 koltuk. Dolayısıyla 110 kişiye bu koltukları dağıttı. Hadi bakalım size birer koltuk, birer kart vizit, birer maaş. Bundan sonra benden de bir şey istemeyin oldu yani. Eser Karakaş çok güzel bir tweet paylaşmış. Türkiye bugün dünyanın en kötü yönetilen ülkelerinden biri ama AKP'nin 19 sene sonra oyu hala %35 dolayında. Çünkü seçmeni 1000 yıl sürecek 28 Şubat'ı, 27 Nisan muhtırasını, o dangalak türban yasaklarını vesaire unutmuyor. Bunların da sorumlusu liberaller ha, bir dirhem, bir dirhem zeka lütfen demiş. Katılıyorum. Bunların sorumlusu ne yetmez ama evetçiler, ne 12 Eylül 2010 referandumu, ne liberaller, ne şu ne bu, ne cemaat. 2010 referandumuna miladı koyuyor bugünkü Türkiye'deki mahalleler, gerek siyaset mahallesi, gerek yargı mahallesi, gerekse Medya mahallesi, bürokrasi mahallesi. Neden? Çünkü oradan işi başlatıyor ki 2010 öncesi konuşulmasın. 2010 öncesi 2007 e-muhtırası, sonrasında Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçtirilmemesi, Sabih Kanadoğlu vakası, ondan önceki darbe soruşturmaları, ondan önceki işte efendim ordu göreve yürüyüşleri, cumhuriyet mitingleri, parti kapatma davası sayayım mı daha yani? 28 Şubat'a daha var yani. 28 Şubat 1997'ye kadar gittiğinizde çok şey olabilir. Erdoğan'ın siyaseten yasaklanması, bir sürü şey söyleyebilirim. Bütün bunların sonucu olarak da 2007'den itibaren, hele 2008 parti kapatma davasıyla falan bu seçmen yeter artık dedi ve gerçekten %30'lara kadar gevşemiş AKP'nin oyu %47'lere, %50'lere çıktı yani. Bundan dolayı bir yüzleşme, bundan dolayı ya evet yani biz 2010'a kadar bu partiyi bitirelim derken yaptığımız hareketlerle sonuç alamadığımız gibi bu partiyi palazlandırdık demiyorlar da ah bu 2010 referandumu 12 Eylül her şeyin başında o var diyorlar. Tuhaf. Eser Karakaş hep altını çiziyor. O referandum maddelerinden hangisine itiraz ettiklerini lütfen getirsinler. HSYK maddesi mi? HSYK maddesinde bir kişi bir üyeye destek verebilecekti. Bir kişinin bir oy hakkı vardı.
Which one, Ali Atif Burl, or
Bir kişinin bir oy hakkı vardı. Fakat ne oldu? Şu oldu. Anayasa Mahkemesi'ne CHP götürdü, bozdurdu ve çarşaf listelerin, tulum listelerin veya işte listelerin önü açıldı. Ve o listelerle de Yargıda Birlik Platformu HSYK'da hakim oldu. Yargıda Birlik Platformu da iktidara yakın grup. Evet. Bunun nedeni CHP'nin Anayasa Mahkemesi'ne gidip o referandum maddesini bozdurmasıydı. Referandumdan çıktığı haliyle yürüseydi gene de daha adil ve demokratik bir HSYK seçimi olacaktı. Diyelim ama kim ne yapar? Geçelim. Bunu da geçelim. Böyle artık bayrak önünde filan falan. Fakat şu var. O kadar sıkıştı ki Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınması, dolarda, dövizde tutulamayan trend vesaire. Artık saray ahvadı birer birer sahaya indi ve çarpışıyor. Yani Erdoğan'ın hemen dışındaki çember de artık birer birer çeşitli kanallara bağlanıp aynı anda 5-6 kanala yarım saat arayla bağlanmış galiba vatandaş. Böyle bir şey var. Altında da arkasında da Türk bayrağı figürü falan. Saldırı altındayız. Ve bir seferberlik hali, savaş veriyoruz falan mesajı esasen bu. Fakat laflarını dinlediğinizde ekonominin güllük gülistanlık olduğunu görürsünüz. %10, %12 fakirleşmeden bahseden yok. Merkez Bankası'na 21 ayda 4. başkan görüyorsunuz yani. Murat Çetinkaya gitti, Murat Uysal geldi. Murat Uysal gitti, Naci Ağbal geldi. Naci Ağbal gitti, Şahap Kavcıoğlu geldi.
21 ayda 4. başkan. Murat Çetinkaya ile Murat Uysal da 1. Murat, 2. Murat diye anılıyorlar. Efendim. O arada Levent Gültekin'e saldırı meselesinde şöyle bir gelişme oldu. 3 kişi işte efendim gözaltına alındı. Bunlardan biri 18 yaşından küçük diye bırakılmış ama Hürriyet'in haberi veriş biçimine bakar mısınız? Yani 25 kişinin kameralarda tespit edilmiş saldırdığı Levent Gültekin herkesin gözü önünde görmüş. Bakırköy meydanı yani binlerce insan var orada ve belki de yüzlerce kameradan olay tespit edilebilir. Hürriyet 3 kişi tarafından darp edilmişti diye veriliyor. 3 kişi gözaltına alınmış o 25 kişilik kalabalıktan, 25 kişilik darbeden, kitleden. Ömer Faruk Gergerlioğlu paylaşmış gözaltına alındığı günkü kostümüyle. Evet. Ayağında aynı terlik, pijaması ve işte fanilasıyla. Bu şekilde gözaltına alınmıştı Ömer Faruk Gergerlioğlu. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu da unuttuk biliyor musunuz? Geçtiğimiz çarşamba, perşembe, cuma çok gündemdeydi. Adalet nöbeti özellikle. Sonrasında gözaltına alındıktan sonra serbest bırakıldı, evine gitti ve 10 gün içinde tutuklanması, ya daha doğrusu 10 gün içinde teslim olması, kesinleşmiş cezasını yatmak üzere cezaevinde. Böyle bir tebligat gitti kendisine. Bakalım ne olacak? 10 günlük süre önümüzdeki çarşamba galiba doluyor. Bir haftası daha var. Fakat çok mutsuz ve hüzünlü, kendisini arayanların, geçmiş olsun diyenlerin açıktan yüksek sesle bunu söylemediğinden yakınıyor ve haksız değil. Özellikle de CHP ve İYİ Parti'yi kastediyor. Daha evvel söylemiştim, bir kere daha tekrar edeyim. Türkiye'de artık yasa anayasa konuşmanın zamanı geçti. Türkiye'de artık devletin başındaki insanlar dün şöyle demişti, bugün böyle dedi, kendilerini yalanlıyorlar. Sabah başka, akşam başka konuşuyorlar falan. Bunu kritik etme dönemi geçti ve Türkiye'de artık bu iktidarın organize ettiği bir seçimle iktidarı değiştirme hülyası veya rüyası görme meselesi de geçti. Geçti artık yani. Bakın işte Bülent Çelik çizmiş gazete Pencere'de. Benim oğlum Selami Dayın bizim mahalleyi olduğu gibi Papua Yeni Gine'ye bağladılar o yüzden. İktidar birkaç gün önce bir değişiklikle Diyarbakır'ın işte kuzeyindeki bir bölgeyi Muş'a bağladı falan filan. İstediği gibi haritayla oynayabiliyor. İstediği partileri seçime sokuyor. YSK elinde artık. Medya da elinde. Anadolu Ajansı da elinde. Sandık yani isterse sandık müşahitlerini kaldırabilir. İstediği partiyi sokar çıkartır. İstediği partiyi kapatır açar. İstediği adayı kabul eder etmez. İstediği adayı vetolar. Artık bu kendi elinde. Kendi yapabileceği bir şey. Ve böyle bir iktidarın organize ettiği seçimle iktidarı değiştireceğini düşünen bir muhalefet var.
Dünkü grup toplantılarına hiç değinmeyeceğim. Çünkü dünkü grup toplantılarında muhalefetin ana fikri neydi biliyor musunuz? Merak etmeyin, ilk seçimde yolcular. Evet, muhalefet böyle baktığı sürece ilk seçimde kim yolcu? Kendi mi yolcu? Acaba işte efendim şey mi? Başkaları mı yolcu? Görür. Diyeceğim bu. Kongre notlarına bakalım. Görüyorsunuz işte kongre lebalep spor salonunda. Eskiden böyle ön sıralarda oturanlar arasına da böyle ikişer metre konurdu. Şimdi o da kalkmış. Artık o sandalyeleri de birleştirmişler. Bakın görüyorsunuz artık herkes omuz omuza. Bir Kuzey Kore görüntüsü değil bu. Herkes böyle herkesi kaldırmış yemin ettiriyor Erdoğan. Bir Kuzey Kore parlamento falan görüntüsü değil ama o yolda hızla ilerliyoruz. İşte bu da gene bakın aşağıdan alçak mesafeden çekilen bir şey. Artık sandalyeler falan yan yana. Yani sosyal mesafe falan kalmamış. Yani hani maske var yalandan da olsa aman kameralara görüntü verirken şey olmayalım diye ama yani orada maske neyi şekilde önleyecek ayrı bir konu. İşte görüyorsunuz yani lebalep bir salon. Konser yapmak, dediğim gibi başka bir partinin benzer biçimde kurultay, kongre, toplantı yapması yasak ama AKP'lilere serbest. AKP'lilere serbest. Berat Albayrak'tan bahsettik. Havuç dağıtma kongresi dedik. Neden böyle dediğimizi de anlattık. Partinin adı Adalet ve Kalkınma. Adalet Kalkınma zaten zamandır yok. Kongrenin ismi de efendim Güven ve İstikrarmış. Kongrenin sloganı. AKP olmayan şeyleri kullanmayı seviyor. Parti isminde olduğu gibi adalet de yok, kalkınma da yok. Güven yok, istikrar yok. Dolayısıyla çok güzel slogan olmuş şeye, ne derler, kongreye. Parti devleti yorumlarını gördüm bazı kanallarda. Parti devleti değil, tam bir saray devleti. Dikta olmadı henüz Türkiye. Diktatörlük ülkesi değil, diktayla yönetilmiyor ama oraya doğru hızla gidiyor. Onu da söyleyeyim. Şu an saray devletidir efendim. Tek adam devletidir, tek adam cumhuriyetidir. Öyle söyleyeyim. Kongreye CHP ve İYİ Parti davet edilmemiş. Halk TV, Cumhuriyet veya Tele1 filan gibi muhalif gazete veya kanallarda yokmuş. Adamlar sizi kongresine bile davet etmiyor. Ama siz Erdoğan ne zaman çıksa canlıyı basıyorsunuz. Erdoğan ne zaman çağırsa gidiyorsunuz. Erdoğan ne zaman bir şey söylese değerlendiriyorsunuz. Hep varsayıyorsunuz ama o sizi hep yok sayıyor. Dedim ya işte tuhaf muhalefet ve işte muhalif medya sorunu ülkenin. Evet. Ali İhsan Yavuz'muş divan başkanı. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şey oldu diyen arkadaş vardı ya İstanbul seçimlerine dair o. Ali İhsan Yavuz.
İşte söylüyorlar. Ahmet neden listede, Mehmet neden yok, Ayşe neden listede, Leyla neden yok. Bir tanesi de diyor ki, bir kanalda denk geldim. İşte Atatürk'ten bahsetmedi falan. Bahsetse ne olacaktı? Çok tuhaf. Yani çok tuhaf. Yani İslamcı mahalle neyse bu Kemalist mahallede aynı yani. Gerçekten değişen bir şey yok. Yani İslamcı mahalleye kızıyorsunuz bir takım İslami argümanlarla falan yürüdüğü için. Ama öbür tarafta da sen de aynı şeyleri söylüyorsun yani. Anıtkabir'e başka bir muamele yapıyorsun, Atatürk resmine başka bir muamele yapıyorsun, heykeline başka bir muamele yapıyorsun. Erdoğan Atatürk'ten bahsetmemiş efendim. Bahsetseydi ne olacaktı? Tamam mıydı yani? Evet. O arada Tansu Çiller'in Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağına dair çok kulislerde şeyler konuşuldu. Kabine listesinin değişeceğine dair çok şeyler konuşuldu. Bilmiyoruz. Kabine listesi değişir mi? Berat Albayrak saraya veya kabineye döner mi? Tansu Çiller eski başbakan, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak veya sarayda bir pozisyonla Erdoğan'ın yanında hizalanır mı? Bilmiyoruz ama bildiğimiz şey şu. Bildiğimiz şey Erdoğan gerçekten bildiğini okuyor. Her zamanki gibi gene oyun kuran o. Hem oyun bozan hem oyun kuran pozisyonunda. Muhalefet ne oyun kurabiliyor ne de oyun bozabiliyor. Bildiği yolda ilerliyor. Ortağı Bahçeli de aynı şekilde. Bir diğer konu da şu. Acaba işte Berat Albayrak ne olacak? Berat Albayrak ne olacak kadar önemli bir konuda Süleyman Soylu'nun olup olmayacağıydı. Süleyman Soylu kongredeydi fakat yani Süleyman Soylu'nun kabinede kalıp kalmayacağı. Fakat Süleyman Soylu'nun arkasında Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu o kadar belli ki şimdi size onunla alakalı bunun delili nedir onu getireceğim. Bakın bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin, MHP'nin yayın organı Türkgün Gazetesi. Türkgün Gazetesi'nde Süleyman Soylu kongreden önce 3 gün üst üste manşet sürmanşet oldu. İşte bu birinci gün 20 Mart Cumartesi. Terörün partisi olmaz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Türk Gün'e özel açıklamalarda bulundu. Ya özel açıklamalarda bulunduysa bir günde verir geçersin ama bu 3 gün sürdü. Bakın Diyarbakır anneleri teröre inen tokat. Sürmanşetten ertesi gün 21 Mart Pazar. Süleyman Soylu. İkinci gün. Bu da üçüncü gün. Kadına şiddet önlenecek. Türk Gün özel. 22 Mart Pazartesi. 20, 21, 22 Mart'ta 3 gün üst üste Süleyman Soylu MHP'nin yayın organı Türk Gün'den böyle anonslandı.
Yani Bahçeli Süleyman Soylu'yu evine çağırıp birlikte görüntü verselerdi anca bu kadar tesiri olurdu diyeyim. Gerçekten MHP'nin böyle bir tesiri var Süleyman Soylu'ya ve işte efendim onun yaptıklarına bilemiyoruz. Bir ilişki var yani. Buna rağmen Süleyman Soylu kabineden alınır veya başka bir yere kaydırılır mı? Biraz zor görünüyor. Biraz zor görünüyor. Onu da söyleyeyim. Havuç Dağıtma Kongresi konulu başlıklı Merkez Siyaset benim eski İpek Medya'daki programımdı. Manşeti kapatıyoruz efendim. Bir sonraki yayınımız Özgür Düşünce. Cuma günü iki profesörle, iki ekonomi profesörüyle tam da gününde ve tam da zamanında, tam da haftasında şu dalgalanmaları, şu ekonomideki gidişatı konuşacağız. Cuma gününe kadar yeni bir şey olmazsa, eklenen şeyler olursa elbette onları da tartışırız. Cuma günü Özgür Düşünce'de Eser Karakaş ve İbrahim Öztürk'le birlikte güzel bir yayın planlıyoruz. Cuma gününe dek hoşça kalın. Perşembe güne bakış var Turan Görür Yılmaz'la. Aman kimselere randevu vermeyin.